Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber yeniden F C Mobile oynayacağız. Bugünlere maçımız var. Arkadaşlar ödülleri yeniden alalım. Bugünlere maçımız var arkadaşlar. İçiniz yani hepiniz hepiniz izleyebilirsiniz bu maçı. Videolara katılıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben de ödülleri alıyorum ona kadar. Siz like atıp abone olana kadar. Tamam, ödülleri topladım. Siz ee, geçenki F C Mobile videosuna çok fazla beğeni atmadınız. üç beğeni gelmiş. Ama izlenmesi fazla olmuş. Neyse. Şimdi, ee, bir dakika sesi açacağım, müziği. Müzik nereden açılıyordu ses? Tamam. Başlayalım maçımıza. Galatasaray maçı var bugün. Benim müziğini aktif ettim. Şimdi maçta konuşmayacağım. Siz beni izleyeceksiniz çünkü yine Topkani geldi. Geçen Topkani ile oynamıştık. Kaybetmiş, berabere bitirmiştik, yok. Şimdi de oynuyoruz. Arkadaşlar maç başladı şu an. Yeniden Mbappe ile Messi var arkadaşlar. Hayır. Hayır, hayır. Mbappe. Mbappe. Tamam, güzel. Atak yapamadım. Hayır, kaleye geliyorlar, kaleye geliyorlar. Hayır, vurma. Hayır, hayır. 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 Neden vurmadım ya ben işte? Kafam karıştı. Kaleciye pas vereceğim.
Kaleci tamam. Ara o, neden çok öyle uzağa vurdum? Sona pas vermek istedim. Son. Bizde bu arada. Hayır. Hayır. Messi yok bu arada. Ah tamam, alıyordum ya. Alıyordum ya. Tamam. İtiyor buna. Buna bak. Breham'la gidiyorum şu an. Brahim, Brahim, Brahim alamazsın. Brahim yürür müsün? Hadi be. Biraz hızlı vurmam lazım. Ama ondan çıkın. Şöyle. Şuraya vereceğim size. Hayır, rövaşata denemeye çalıştım. Bırak bırak, dışarıya gitti. Yok. Devre arasına girdiler arkadaşlar. Bu sefer süre vermedi devre arasında kırk beş dakika tamamında. Mbappe. Dışarıya niye vurdun ya? Topu ben e, kırmızının yanında zannediyordum. Mbappe'ye pas verdim burada. Git Bellingham git. Boşta mı? Yok, doluymuş. Buraya gidiyorum şu an. Hadi be, yine çıkarttı arkadaşlar. Kaçıncı şöyle yavaş sürdüm. Şöyle. Ne yapacağım? Hadi be, offside'ladı bizimki. Arkadaşı yok. Bir şey, Breham'la offside'lamışız. Breham'la offside'ladık. Ya o neden offside oluyor? Yakına verecek bu arada. Yok, vermedi yakın. Hayır. Hayır, kalkma. Şimdi bu ara. Şut. Hayır. Kurtardı, kurtardı. Kurtardı.
A reminder, the food stands will be open after the game if you'd like to get
Tamam. Dışarı çıktı neyse. Uzaklaştırdım ama. Topu. Neyse, yakınlaşacaklar zaten yine. Yine şut vurdum. Kaleci yakaladı.
Git git, bomboş. İki kişi var sadece. Hayır hakem lan. Hakeme neden pas veriyorsun Brian? Şuraya. Brian yürü. Brian abicim yürü. Brian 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 Brian. Brian hayır. Hayır araya gönderdiler şu an. Hayır gönderdiler.
The referee has indicated there will be a minimum of five minutes of added time.
Oha adam iki kişi çalım manyağı yaptı. Adam iki kişi iki kişiyi çalım manyağı yaptı bu arada. Maç sonu bu arada. Biz de kazanamadık. Bizimkiler de. Yine bizimle oynuyor. Messi'yi görmedim bu arada. Messi galiba çıktı oyundan. Neyse arkadaşlar. Başka bir maç diyeceğim. Hani ya? elli sekiz Batarya maç. Maç bug'a girdi. Tamam düzeldi. Yok kazanamadık ki. Neyse ya. Dünyada Pro'daysa ya. Bunlar zaten X P veriyor. Bu sefer derecesiz mi oynayalım? Yok ya. Bir maç daha oynayacağım ama derecesiz oynamayacağım. Derecesiz sanki Brawl Stars bu. Bu oyun sanki Brawl Stars. Brawl Stars'ta Star hediyeler için şey var ya Royal Star Brawl, Brawl Stars oynamadığım için artık bilmiyorum Royal Pass mı ne mi ondan yeni. Derken Real Madrid'lerse biz yandık. Real Madrid güçlü oynuyor arkadaşlar. Benim santraforum kim? Valonzik. Onlarda Mbappe var. Vini Junior var. Oo, biz kaybettik şimdiden. Galatasaray. Mbappe var bizde. Bizde derken maalesef onlarda Mbappe. İlk golümüzü atabilir miyim? Hadi be. Ondan bizden mi çıktı? Yok ondan çıktı. Şut. Gol. Valonzik miydi? Kafasıyla gol attı arkadaşlar. bir sıfır şu an. Breon kucağına bindi. Bir dakika. Maç başladı arkadaşlar şu an. Şu an Mbappe'de top. Mbappe. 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 Hayır. Pas verdi. Nesino. Nesino ne yaptın? Pas verdin adama. Of. Onlar da gol vurdu. Onlar da gol vurdu. Arkadaşlar maçı durdurmak olmuyormuş.
Number fifteen, Federico
Maçı durdurmak olmuyor. Tamam, başladım şu an. Vini Junior önümüzdeydi. Herkesten geçti buraya. Hadi. Hadi canım. Orada da kaptırmazsın be. Hadi. Hayır. Çalım manyağı yaptı lan takımımızı. Breum Breum yalnızsın. Of. Ondan çıktı. Tamam, köşe vuruşu yapıyoruz. Köşe vuruşu şu boştaki adama vereceğim. Ho, hadi canım. Vini'ye gitti. Of, çalım manyağına bak. Breum'u yakaladığın gibi koş. Yakaladığın gibi koş aslanım. Hadi canım, yine mi? Aa, çatamadı bu arada beyazlı. Bu kim? Buna pas vereceğim. Şut vursun direkt. Tamam, buraya kaldı. Tamam, dışarı vurdu. Beceri hareketi. Hayır. Şut vurman lazımdı. Dışarı değil. Bu arada yakından pas verecek. Biliyordum oğlum.
Has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
Mbappe. Yarı final. Yarı finale geldi. Bir bir şu an durum. Bunun hayır, Vini Junior'u verdi ama o yine verdi. Vinicius. Hayır, Vini. Vini tek gidiyor şu an. Ha, vuramadı. Bir dakika lan. Arkadaşlar perdeye takıldı şey. Vantilatör. Perdeye takıldı arkadaşlar vantilatör. Ses gelirse kusura bakmayın, vantilatör perdeye takıldığından dolayı. Alamaz, alamaz. Hayır, dışarıya alacak mı? Arkadaşlar vantilatörü yandırmıştım. Perdeye takıldı. Neyse. Geliyorlar şu an. Geliyorlar. Hayır. Güzel. Demir Bey, Demir Bey.
Dört kişi santraforda. Neyse dışarı çıkartalım. Ondan çıktı, ondan çıktı. Köşe vuruşu yapacağız. Oh. Uf. Herkes geldi. Tamam. Hayır. Benimkiler koşmuyor ki. Benimkiler koşmuyor ki. Beceri hareketi. Buraya. Buraya. Buraya dışarı vurdu. Neyse arkadaşlar maç bitiyor zaten o topa vuran gibi. Maç bitti şu an. Tamam maç bitti. bir bir arkadaşlar. Real Madrid güçlüydü ama bir bir. Neyse bir dakika arkadaşlar. Video kesin geliyorum hemen. Arkadaşlar size gol izleteceğim. Bizim golümüzü izleyin. Siz izleyemediniz arkadaşlar golü. Bakın. Buraya böyle pas verdi. O adam da kelleyle gol vurdu. Bizimki bu arada. Bakın oradan hop. Köşe vuruşu kaldırdı. Bizimki kellesiyle gol yaptı. Tamam arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın ağır çekimde top geliyor. Köşe vuruşundan kelleyle gol buluyor. Gördüğünüz gibi gol böyleydi arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar video buraya kadardı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi öptüm. Bay bay. Bir dakika. Tamam. Görüşürüz.